Gitme kızım. Nereye gidiyorsun?
Ve bu ne?
Elleme çal onları babacığım. Rüzgar yok da şey.
Şey hadi.
Orman ya ağaçlar ses yapıyor.
Burada oturamayız. Açık burada çok güneş.
Çam ağacı yağlı biliyor musun?
Şu eti ben bulayım bakayım neredeydi. Ha burada tencerede.
Hmm.
Ay güzel
Pardon. O ne yağ mı?
Yok be ya değil.
Evet son günümüz bugün. Şansımıza hava güneşli.
Boşaltayım mı? Peçete ben verdiydim. Dur bakayım.
Islak mendil var burada.
Islak mendil olmaz.
Evet Songül Hanım son günümüz bugün.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
He?
Evet canımın son.
Yarın dönüyoruz.
Evet.
Eğlendiniz mi?
Çok eğlendim.
Beğendiniz mi köyümüzü?
İlk defa gelmiyorum ki ben köyümü zaten seviyorum, beğeniyorum çok.
Şeyi de çöp poşeti yapalım. Niye?
Çok güzel geçti günlerimiz.
Şunu yapalım mı? Saçı
Son günü çok dua ettik. Hava da güzel geçti şansımıza. Bugün saç kavurma yiyeceğiz. Aklım vardı. Saç kavurmaya gidemedim. Saç kavurma <laughs> ayağıma geldi.
Ama yağ bulamadık. Yağ.
Hayır olur mu? Litre litre yağımız var.
Hayır. Yağımızı evde unutmuşuz.
Odun kaşığı nerede? Odun kaşığı.
Ondan sonra bir baktık ki araba, arabada bir koli yağ.
Araba yağ dolu.
Evet.
İşte kızım kalbin temiz olacak.
Aynen öyle. He.
İçini bozmayacaksın.
Odun kaşığı.
Ee, şey, bunda mı pişireceksin?
Döktün mü şey? Sepette. Tabii saç kavurmaya.
He.
Evet.
Tüpte mi pişireceksin?
Bir şey diyebilir miyim ben?
Yok yok. Ateşte pişireceğiz.
İyi tamam.
Teyze böyle üşür.
Domatesini falan şey edin.
Al babacığım şöyle tut.
Her şey var burada.
Ha?
Şöyle biraz da sen çeker.
Cipsi kim getirdi boşuna?
Bir tanem.
Aha.
Elleme. Çek böyle her yeri.
Kapağını kapatalım öyle kavrulsun.
Beni de çek.
Biraz pişsin pişeceğine yakın o zaman ağzı açık pişireceğiz. Şey, suyunu çekmiyor o zaman.
Anne çöpleri nereye atacağız?
Çöp bak burada var.
Çöp buraya koyacağım.
Çöplerinizi böyle yapın.
Bırak şimdi ayakkabı silmeyi yavrum.
Anne pislik yapmıyorum.
Ha.
Ne yok? Ver bana bir, bir tane mendil ver ıslak mendil.
Ayakkabı çok pis.
Ne olacak ayakkabılarınız?
Ayakkabıyı bırak şimdi. Ayakkabıyı bırak.
Peki şey bana bak.
Öbür tarafı Titretmeden yavaş.
Toz olanları da koyun ha bu Ama yanmaz şimdi. Kesiyor.
Şu taşın arkasında yanar galiba.
Daha Recai, Recai'nin ev, de daha bizim ev.
Hani?
Ha gel daha. Salih'in evi daha ya. Recai'nin evi de de
Ha yayla gözüküyor.
Yaylamız var ya yayla.
aşağıda.
Ha yayla.
Yayla.
Ha.
He.
Ama anne ben senin evini görüyorum. Mavi olan mı?
Ece'nin evisi hangisi?
Şurada en altta bak.
Hemen dorukların altından ağrı
Bak ya.
Bizim evimiz değil
gözüküyor.
Ha şu aşağıda.
yayladaki yayla.
Aşağıda gördün mü bak bak.
Baba.
Ha, onun üstü dedemin evi.
He, camların arasından görünüyor.
Ha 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 çamların arasında.
He, anladım şimdi. He.
Bakayım bakayım.
Tamam, oldu bu iş. Halan evi nerede kaldı?
Kimi?
Halan.
Şu ha ha şurada.
Orada.
Ha şurada yukarı.
Hemen yukarıda abi üst tarafta.
Asıl çakmağını verir misin?
Ver bana babacığım.
Benim çakmağım nerede? Sen sigarayı nereye koydun?
Bebek sallar koydun gene bekliyor.
Orada. Şey, sigaranın içinde.
Bana bak siz burada yapıyorsunuz o köpek sizi bırakmayacak. Hayır gelmez o.
Ne yapacaksın çakmağı sen?
Abi gözü.
Hı?
İşte bizim yaylamız burada.
Ya bir şey olmaz demeyin bana.
Ya.
O gece içiyorma diyorum sana ya.
Anne söyleyebilir miyim sana?
O çocuk rahatsız.
Bayıldım.
O nöbetçinden rahatsız.
Anne.
Ne?
Benim saçımı bana versene.
Yük yanmaz.
Ver onu bana.
Yanmaz burada rüzgarda. Ben gel gel böyle yapacağım.
Bir sana bir şey söyleyeyim mi?
Neyle?
Arabi yanmaz abla.
Bak köpek nefes alırsa hiçbir şey yapmaz.
Arabi çevireceğim.
Asla. Yanına gelir. Ya, ya ya sevinmek ister.
Azmi abi arabayı devirirsin ha dikkat et.
Yok be.
Bayır orası. He?
Yanmaz.
Bayır bayır. Aha yandı yandı.
Yanıyor. Al çakmağını.
Kısık ateşte şey yapsın biraz.
Önüne karton koyalım.
Ateş olunca oraya koyarız.
Var mı karton?
Anne köpek bir şey yap.
Nereden gel?